Başbakan Erdoğan, İstanbul Gazi Osman Paşa'da kentsel dönüşümün ikinci ayağını başlattı. Programda konuşan Erdoğan, şehirlerin AK Parti hükümetleriyle güzelleştiğini, kentsel dönüşümle daha da güzelleşeceğini söyledi. Çarpık kentleşmenin terörü beslediğini ifade eden Erdoğan, bedeli ne olursa olsun kentsel dönüşümü gerçekleştireceğiz dedi. Akil İnsanlar Heyeti'ne yönelik suçlamalara altmış üç saygıdeğer kişi seçtik diye cevap veren Başbakan, biz terörle mücadelede bir şeyler yapalım, annelerin gözyaşları dinsin diye çırpınırken maalesef birileri oradan rant elde etmenin gayreti içinde diye konuştu.
Biz çakma zihniyetlerle yürümüyoruz. Takma zihniyetlerle yürümüyoruz. Biz bu ülkede halkımın ruh köküne hitap eden zihniyetle yürüyoruz.
Şişli'de bir gece kulübünde ayağından vurulan Olgun Peker, tedavi gördüğü hastanede kendisini kimin vurduğunu açıkladı. Hastanede Cinayet Büro Amirliği dedektiflerine ifade veren Peker, kendisini vuran kişinin Onur Ö olduğunu söyledi. Öte yandan saldırgan henüz yakalanamadı. İran, Bakuba kentinde intihar saldırısı düzenlendi. Emniyet yetkilileri seçim bürosuna yönelik intihar saldırısında yirmi dört kişinin öldüğünü, elli yedi kişinin de yaralandığını açıkladı. Uruguay Devlet Başkanı Jose Mujica mikrofonu kapalı sanarak Arjantinli mevkidaşı Cristina Fernandez'i çekiştirdi. Mujica'nın bu yaşlı cadı şaşı kocasından beter ifadesi iki ülke arasında krize sebep oldu. Arjantin olaya tepki gösterirken Mujica özür diledi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşi Celal Kılıçdaroğlu siyasete atılıyor. İzmir'deki bir şantiyede bekçilik yapmaya başlayınca medyanın ilgi odağı olan Celal Kılıçdaroğlu, Facebook sayfasından yaptığı açıklamada Buca'da belediye meclisi üyeliği için aday adayı olduğunu ifade etti.
Kendimden de gurur duydum. Ee, bazılarına da örnek olsun. Çalıp çırpmıyoruz. Alnımızın teriyle yaşıyoruz. Helal lokma karnımıza geliyor. Buna da şükür ediyoruz.
Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, çözüm süreci gündeme geldikten sonra M H P ve C H P'nin iftira kampanyası başlattıklarını iddia etti.
İşte anayasada Kürt kelimesi çıkarılacak şeklinde iftiralar yaptılar. Biz böyle bir şey yok diyoruz ama onlar sanki böyle bir şey varmış gibi yeminli bir şekilde ısrarla devam ediyorlar.
Bozdağ, şimdi anayasadan Türk kelimesi çıkacak diyorlar. Biz böyle bir şey yok diyoruz. Onlar böyle bir şey varmış gibi ısrarlarına devam ediyorlar dedi.
Dün biliyorsunuz siyasi partiler anayasanın başlangıç ve genel kısmına ilişkin önerilerini bu e, uzlaşma komisyonuna verdiler. AK Parti'nin uzlaşma komisyonu üyeleri de AK Parti grubunun önerilerini verdiler ve orada çok açık net bir şekilde AK Parti'nin bu konudaki önerisi ortaya konulmuş.
Tahkim Kurulu maç sonu kendisine saldıran taraftarı darp eden Bursasporlu Harun Tekin'in cezasına yapılan itirazı görüştü. Kurul genç kalecinin cezasını dört maçtan iki maça indirdi. Gemlik'le Haliç arasını on sekiz dakikaya indiren deniz uçağı seferleri Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç tarafından resmen başlatıldı.
Demek ki hava yolunu da güçlü bir seçenek haline getiriyoruz.
Bülent Arınç'ın talebi üzerine maddi durumu iyi olmayan Gemliklilere yirmi günde bir İstanbul'a ücretsiz seyahat imkanı sağlandı.
Olmak üzere sizleri pilav ikramımıza davet ediyoruz. Sağlık, mutluluk ve esenlikler dileğiyle.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun eski başkanlarından Haluk Ulusoy dede oldu. Haluk Ulusoy'un oğlu Saffet Ulusoy'un bir kız evladı dünyaya geldi. Bebeğe Zeynep ismi verildi. Sivas'ın Suşehri ilçesinde aç kalan yabani kurt sürüsü büyükbaş hayvanların bulunduğu mandıraya saldırdı. Aç kurtlara kangal cinsi köpekler karşı koydu. Polat isimli kahraman kangal kurtlardan birini öldürdü. Adana'nın Kozan ilçesinde bir otomobille kamyon çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle ikiye ayrılan otomobildeki üç kişi hayatını kaybetti. Tekirdağ Belediyesi'ne ihaleye fesat karıştırmak ve yolsuzluk iddiasıyla düzenlenen operasyonda gözaltına alınanlardan on ikisi tutuklandı. Tutuklananlar arasında iki belediye başkan yardımcısı da bulunuyor. Şike, Organize Suçlar ve Futbol kitabının yazarı Declan Hill, Trabzon'da düzenlenen panelde konuştu. Fenerbahçe şu an ikinci ligde olmalıydı diyen Hill, Türk futbolunun Atatürk'e ihtiyacı olduğunu söyledi.
Türk futbolu ile ilgili olarak Fenerbahçe şu an ikinci ligde olmalıdır.
Karaman'daki iki bankadan aldığı iki milyon lirayı Konya'da bulunan Merkez Bankası'na götürmek üzere yola çıkan şoför, yanındaki güvenlik görevlisini atlatıp aracı soydu. Polis şahsın evine baskın yaptı. Ancak şüphelinin evini üç gün önce boşalttığı ortaya çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, iş dünyası ve meslek örgütlerinden temsilcilerle bir araya geldi. Programda konuşan Kılıçdaroğlu, devlet doğrudan gidip terör örgütüyle görüşemez. Devlet hukuki bir kurumdur, saygınlığı olan bir kurumdur. Devletin organları suç işleyen organlarla yan yana gelmezler, konuşmazlar dedi.
İktidarın yaptığı doğru işleri Cumhuriyet Halk Partisi de desteklesin. Hep eleştir.
Bana iktidarın doğru yaptığı bir işi C H P'nin eleştirdiğini söyleyin.
C H P iş dünyasıyla mesafeli algısını değiştireceklerini ifade eden Kılıçdaroğlu, Nazım Hikmet'i sevdiğimiz gibi Necip Fazıl Kısakürek'i de severiz ifadelerini kullandı.
Cumhuriyet Halk Partisi iş dünyasına mesafelidir. Algıyı besleyen ne? Cumhuriyet Halk Partisi'nin iş dünyasıyla fazla iç içe olmaması. Peki bu bir eksiklik mi? Evet, eksiklik. Neden kendimize yeni Cumhuriyet Halk Partisi diyoruz? İşte bunun için diyoruz.